Kerim ne kadar kredi arasa da bulamayacak. Çıkış noktası kalmayınca da işte o zaman ben devreye gireceğim.
Dediğiniz gibi şu an kredi bulmak zaten çok zor.
Zafere az kaldı. Sonunda o şirket benim olacak.
<laughs> Şu an her şey mükemmel gidiyor. Mükemmel. Bu arada ben Kaan'ı ince ince işliyorum. Yani yakında orada bir kavga kopabilir.
Aferin sana. Hep böyle ol.
Müsaadenizle.
Kim o?
Kim olacak? Mustafa Gölcüklü. Yine para için arıyordur. Kaç kere dedim halledeceğim diye ama yok. Bak Mustafa, yine para için arıyorsan sana söyledim halledeceğim dedim.
Ne parası be? Kerim geldi. Mekanımı bastı.
Ne? Kerim mi? Neden?
İmzaların sahte olduğunu öğrenmiş. Ağzımı aradı. Esti gülledi.
Nasıl ya? Tamam kapat. Kapat, ben halledeceğim.
Ne diyor Gölcüklü?
Kerim imzaların sahte olduğunu öğrenmiş. Nasıl ya? Ya nasıl ya ki? Kerim nasıl öğrenebilir ya bunları? Ya nasıl olur? Kerim nasıl öğrenebilir? Aklım almıyor. Mahvolduk. Her şey mahvoldu.
Tekin, sakin ol.
Olamam. Olamam Faruk Bey, nasıl sakin olayım? Yani eğer Kerim imzaların sahte olduğunu öğrendiyse sizin hazırladığınız sözleşmeyi de anlar. Bu zamana kadar babasının attığı bütün imzaları didik didik edecektir. Eğer ben Kerim'i biraz olsun tanıyorsam o imzaları kimin attığını öğrenecektir. Ne yapacak? Benim peşime, benim enseme binecek. Olan bana oldu. Bittim mi? Ben bittim ya.
Tekin, sakin ol diyorum sana.
Sizin için kolay tabii değil mi Faruk Bey? Ha? Neden? Çünkü ipin ucunda ben varım ben. İpin ucunda Tekin var. Bitti. Benim hayatım bitti hayatım.
Bak, sakin ol, akıllıca bir düşünelim. Panik insana hata yaptırır.
Ne yapacağız o zaman? Ha?
Sen önce Gölcüklü'yle konuş. Bu aralar Kerim'in üzerine fazla gitmesin. Bu bizim işimize gelmez.
Yani bu Gölcüklü bizi ele verir mi?
Vermez.
Oh.
Ama sen yine de gidip ona söyle. Bu aralar ortadan kaybolsun. Asıl meselemiz o değil zaten. Şu sahte olarak düzenlediğimiz sözleşmeyi bir an evvel o kasadan al. Duydun mu beni?
Duydum.
Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk hanımlar. Nasılsınız?
İyi, sağ ol.
Biz iyiyiz. Asıl haberler sende. Sen nasılsın?
Haber mi? Ne haber olsun ki bende?
Bilmem. Belki havamızı değiştirecek bir şeyler vardır. Malum bütün gün evdeyiz.
Dışarısı da aynı, merak etme. Değişen hiçbir şey yok. Kerim odasında mı?
Daha gelmedi.
Peki. Ben bahçede biraz hava alacağım.
Ben bir Tekin'e bakayım anne.
Allah'ım Kerim inşallah bir şey anlamaz. Yoksa biterim.
Ne oluyor Tekin?
Ne oluyor?
Sende bir haller var. Çok gerginsin. Kötü bir şey mi oldu?
Yok bir şey yani. Her zamanki halim işte. Yorgunum.
Ben kaç yıllık kocamı tanımıyor muyum? Bir şey var diyorsan vardır. Başkalarını kandırabilirsin ama beni asla. Anlat hadi, bir şey mi oldu?
Ya sana yok diyorum, yok, anlamıyor musun ya? Ne oldu, paranoya mı başladı sen de şimdi ha?
Ne diyorsun sen ya? Ne paranoyaklığımı gördün?
Ya çok oluyorsun Beste. Gerçekten bak sürekli bir gerginlik çıkarma peşindesin. Şu koskoca konakta tartışmadığın bir kişi yok ya. Bak bir kişi yok ya. Kafana bir şey takıyorsun. İstediğin cevabı alana kadar da peşini bırakmıyorsun.
Durup dururken olmuyor herhalde.
Durup dururken oluyor. Yok dediğim halde üstüme üstüme geliyorsun. Bak Beste. Sakin ol. Durul. Kendine gel artık ya.
Bu kadar yüksek çıkacağını ne yaptım ben ya?